Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oğuz yanımda, neredesin lan? Yanımda dedim de yoksun.
Kanki <laughs> elma düşürmeye çalışıyorum ya.
Ha, dışarıda mısın?
Altın elma yapacağız. Bu turuncu ağaçlardan çıkmıyor galiba.
Dur dur, uzun süredir Modlu Survival serisi gelmiyordu gençler, siz de soruyordunuz. Çünkü Oğuz müsait değildi bu aralar işte. Biliyorsunuz yani seri multi.
Dur nedenini de söyleyeyim, nedenini de söyleyeyim. Arkadaşlar evdeki su borusu patladı.
<laughs>
<laughs> Ev mahvoldu. <laughs> O yüzden ben birkaç gündür onunla uğraşıyordum.
Aynen.
Bilgisayara gelmedi Allah'tan. Ayak bileğine kadar su vardı falan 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 işte öyle.
Ya şanssızlıklar oldu işte ama şu an normal. Her şey ayarlandı.
Aynen öyle.
Devam ediyoruz işte. Şimdi bu bölümde şey demişsiniz yorumlarda, şu envanteri bir boşaltın demişsiniz.
Aynen.
Haklısınız. Ben de sevmiyorum böyle kalabalık ama yani boşaltsak da hani 10 dakika içinde gene doluyor. Çünkü modda olduğu için sağdan soldan bir şeyler düşüyor, alıyoruz işte. Ama yine de boşaltacağım. Şöyle burada mesela tarım gıda diyor. Gereksizlere dolduralım her şeyi mesela. Elma var bu arada bende bir tane.
Abi biz çok pislik. Normal elma.
Aynen bir tane işte kırmızı elma.
Yani kırmızı elma. Allah Allah, var mı?
Bir tane var.
Tamam sakla onu. Tamam tamam, şeyden altın bloğundan şey yaparız. Abi sana bir şey diyeyim mi? Biz koyun açlığı çektik ya. Hani bayağı uzun bir süre.
Aha.
Arkada koyun çiftliği var. Dağın arkasında.
Ya <laughs> artık o iş geçti, boş ver. Bir işimize yaramıyorlar da.
Yani bir işimize yaramıyor da saçmalık işte demeye çalıştığım o.
Aynen. Bende bir tane şey varmış lan.
Bakalım ben.
Saksı. Nereden düştü acaba?
Güzel.
<laughs> Şunları alayım.
Şeyden kuleden almışsındır.
Galiba bir yerden düşmüş ama. Şunu koyuyorum.
Hava kararıyor. Belki şey çıkar şansıma. Dur bakayım. Neydi o yaratığın adı?
Tamam ben doldurdum ya.
Mutant mutant.
Bu arada akşam olmuş. Aynen ben gezeceğim ya. Bu mutantlardan bulalım. Şuraya değerlileri atalım.
Ben normal meşe ağacı arıyorum elma düşürmek için ama hala bulamadım, biliyor musun?
Hayırlısı be kardeşim. Dur ben de geliyorum dışarı.
Yani.
İşi bitirdim. Şöyle bir bakayım.
Tamam ben dağın arkasındayım. Sen diğer yöne git. Aynı yöne gitmeyelim.
Neredesin sen, anlamadım.
Boss Kulesi çok var. Dağın arkasındayım. O Oz yazan dağ var ya, benim dağım.
Ha tamam, ben diğer tarafa gidiyorum ya.
Tamam tamam.
Orada ne var? Evet, hiçbir şey yok. Creeper var bir tane. İskelet var. Başka...
Abi bu map'in şekilleri çok değişik değil mi sence de?
Nasıl yani? Bu ne lan?
Aga çok yani dağlar falan böyle çok değişik şekillerde ya. Ben sürekli arıyorum da. Dedim bayağı değişik yani.
Aa, kılıcımı aldı. Dur dur.
Oha.
Za.
Aga full diamond set zombi var.
Dur dur. Burada da bir tane küçük zombi var.
Aşırı tehlikeliler.
Kılıcımı aldı ya eline. Baltayla giriyorum salağa. Kılıcımı çaldı.
<laughs>
Ver lan kılıcımı. Ya oğlum bak bir durun bak. Bir de örümcekle uğraşıyorum. Lan dur. Ya ağzını bunu kıracağım. Ver lan bana.
Ben meşe ağacı buldum arkadaşlar. Şimdi elma arıyorum.
Oğlum bak bu bossları öldürünce 3 tane düşüyor kılıç. Ama bir tanesini alabiliyoruz. Garip bir olay var ama neyse. Hadi biraz mutant arayalım bakalım.
Mutant bir tane zombi.
Dın dın dırı dın dın.
Ah, oh, ne buldum?
Abi değişik değişik sesler geliyor.
Ne buldum? Oba gel buraya.
Ne buldun?
Niye vuramıyorum? Dondu mu? Heh tamam, düzeliyor. Şey buldum kanka, bu Creeper'ın mavi şeyi var ya. Böyle mavi bir halka dönüyor etrafında.
Ha,
Yıldırım çarpınca dönüşüyor.
he, anladım anladım. Yıldırım çarpınca düşüyor aynen.
Öyle bir şey buldum, onu kestim vallahi. Dur bakayım, dönüşme şeyi geldi. Dönüşürüm sonra.
Aga kaç bölümdür onlardan hiç görmedik. Gerçi biz hiç aramadık ki ya. Böyle mal mal gidiyorduk, ışınlanıyorduk hala.
Aynen, şu an arıyoruz işte.
Yani oh be, bir tane elma düştü.
Elma çok zor düşüyor lan, neden bilmiyorum.
Yani abi keşke böyle Blaze'e dönüşürüz ya, ateş topu atabilsek var ya. Bossları ne güzel keseriz böyle rahat rahat.
Kardeş sen de ne... Aa, lav buldum lan.
Abi lavdan bol bir şey yok ki zaten.
Ne bileyim. Maden gibi bir şey buldum burada da, bu neymiş? Süper Iron.
Kanki bende iki tane elma var. Sende bir tane, sende de bir tane var.
Aynen.
Bir altı tane yapar gelirim olmalı.
Tamam sen yap, ben mutant arıyorum.
Tamam.
Da hiç yaratık yok ya. Kolayda oynuyoruz herhalde, ondan zor çıkıyor, bilmiyorum.
Doğru yap.
Kanka o zaman da tek yiyoruz ya. <laughs> Sıkıntılı oluyor.
Tamam, bir dahaki de.
Aa!
Gerçi full geliştik.
Kulenin üstünde elma var. Hem de iki tane aldım. Kulede
Ama biz o chestlerden daha rahat bulamaz mıyız aslında?
ne bileyim valla, kulenin en üstüne bir çıktım, elma vardı yerde dönüyordu.
Aynen. <laughs> O nasıl oluyor lan?
Aldım iki tane. Ne bileyim lan.
Bir tane mi oldu?
Kaybolmamış. Üç tane.
Üç tane oldu. Vay, iyiymiş. Bende de üç tane varmış.
İşte bir tane vardı, iki tane de buldum. Üç tane oldu. 3 3 6 var. Güzel bence 6 tane.
Ben hiç moblara hiç dalmıyorum. Chestlere bakıyorum.
Vallahi ben mutant arıyorum da bulamadım ya. Buralarda XP falan var. Ben buralarda yaratık mı kestim? Ya yine kule var. Aa bak kule, bir tane daha elma buldum. Kaçtı bu? Kulelerde aa 6 tane elmam oldu. 3 tane çıktı. Buğday da var lan, dur onu da alayım.
Allah Allah. Güzelmiş bak.
Allah Allah.
Ben spawnerları kesiyorum kanki level için.
Harbi diyorum. Tamam, ben mutant ararken elma buluyorum yani şansımıza.
İşte ben de mutant aramıyorum. Gerçi ben mutant bulamadım ya. Benim bulmam lazımdı. Şey mantığa göre ama bulamadım işte.
Birisi de şey demiş. Mutant iskelete dönüş. Oğuz seni kessin o da dönüşsün diyor. Öyle bir şey mi var lan?
Öyle öyle olmuyor işte arkadaşlar.
<laughs> Öyle olsa.
Denemediğimi zannetmeyin. Yani denemediğimi zannetmeyin, denedim.
Olmuyor mu? Aslında bir deneyelim lan. Hem onlar da görmüş olsun.
Kanki daha Blaze'deyken falan kestim seni ya. Öyle bir şey olmadı.
Kanka işte hani onlar da görsün ama videoda da yapalım bunu da.
He tamam.
Sonra da hani şey olmasın yani, akıllarda fikir kalmasın.
Dur bekle. Aa, beni attı serverdan.
Dur. Valla tekrar gir.
He. Dur girdim girdim, sorun yok. Bir saniyede giriyor geriye. Şey olmuyor. Map yüklenmesini falan beklemiyor ama böyle bosslar sıkıştırdı beni, duvara girdim.
Hadi ya. <laughs> Abi yalnız mutant hiç yok biliyor musun ya?
Böyle değişik bir şey oldu. Vallahi.
Harbi misin? O işte şansına denk gelmiş.
Bir tane kule buldum. Harbi öyle. Bugün hiç yok mesela. Önceki videoda 2-3 tane bulduk. Neyse şunu keseyim ben. Sonra hayırdır la, bir tane boss var burada büyük kulenin üstünde, onu kesiyorum.
Abi örümceklerden kaçılmıyor bir de biliyor musun?
Ya sıkıntı onlar ya. Sakın aşağı düşme güzel kardeşim. Gel bana doğru gel gel. Ya donma işte ya, gene dondu.
Aa abi örümcekle geldi geldi.
Aynen.
Örümcekle iskelet spawner'ı vardı. Üst üste doldu şerefsizler.
Hadi ya.
Hmm, eziyetler ya.
Pat geberdi. Hemen al bakayım bir tane ender incisi. Ya niye çıkmıyor? Ender incisi niye çıkmıyor?
Abi ağır spamlıyorum. Spamlıyorum.
Buradaki ağaç yanıyor lan.
Spam. <laughs>
Orman yangını var burada.
Abi bu şeyler, iskeletler var, skeletonlar. Sana yemin ediyorum.
Aha, köpek balığı.
Baba,
Köpek balığı galiba. Bu ne lan? Bir şey gördüm burada. Bunu keseceğim. Oho, köpek balığı. Gel babana. Gel babana gel. Oba, dönüşüm geldi, güzel. O ne?
köpek balığımı nereden buldun lan?
Ne bileyim, suyun üstünde yüzüyordu vallahi. Bir tane vurdum, geberttim.
<laughs> Ulan bana denk gelmiyor iyi mi?
Şimdi eve geliyor. Vallahi bir...
Şey vardı, yüzen creeper vardı.
Ha lan, o balıklar değil mi?
Kendi spawn olmuyor mu?
Bilmem, hiç görmedim.
Aha. Ben de hiç görmedim ya. Suda. Vatoz'da şey gördüm sadece.
Normalde suda spawn oluyorlardı ya. Denemiştik hatta da bu hiç görmedim. Bu ne lan, dur. Suyun altında böyle ışıklı bitkiler var ha.
Onları ben de biliyorum ya.
Oo, kırmızı bir kılıç buldum. 6 damage. Gene iyi lan, Diamond'dan bir düşük.
Kırmızı mı?
Ha, kırmızı bir kılıç var.
Allah Allah. İsmi ne? Arayayım hemen.
Ya sen şey bulmuştun ya, kırmızı balta. Aynı renkte kırmızı şey işte.
He. Carrot mı? Carol mu? Carol havuçtu galiba.
Ha aynen aynen o.
Yok. Anladım. Ben eve geliyorum. Bir şey istiyor musun?
Ben de eve geliyorum ya.
Ama gerçi havuç şey bulamadım. Dur. Ben biraz daha şey arayacağım. Elma arayacağım.
Hiç mutant bulamadım ya.
Elma şart yani arkadaşlar.
Canım ona şey oldu. Aa, şey buldum.
O kalkanlı buz.
Kule buldum lan. Çölde oluyor ya böyle tapınak. Tapınak buldum.
Kanki diamond falan çıkar. Bizim bir işimize yarayacağını zannetmiyorum onu.
Bilmiyorum, bir gireceğim ya.
Gir bakalım.
Bu nasıl bir tapınak lan? Şöyle.
Ben bir tane... Oo, bir ağaçtan iki elma çıktı lan.
Şans. O değil de gençler, gördünüz yine envanter dolmuş yani, bakın. İstemsizce doluyor. Bu ne? Tuzak.
Ben bu arada şey kasarken ister istemez odun da kasıyorum. Abi Ender tavukları gene etrafımı çevirdiler manyaklar. Oh.
Aa, şey buldum. Saddle buldum.
Ne?
Şu hani atların üstüne koyuyoruz binmek için şey var ya.
Ha eğer.
Aynen. Senin anlayacağın dille öyle.
Ama <laughs> anladım da. Abi elma vardı lava düştü.
Ya bir taneden bir şey olmaz, rahat ol.
Lanet olsun sana Amerika.
Kanki onu geç, sana bir şey diyeceğim.
Ne?
Biz bu oyunda hiç at da görmedik. Ama yarasayı öldürdüm. Dönüşüp geleceğim.
Aman ne büyük başarı.
Olsun kanki ya, yarasa yarasadır.
Yarasa. Yarasa bir boka yarasaydı ben de öldürürdüm ama ben de öldürdüm galiba.
Bakalım. Değil mi?
Dur bakayım. Ben öldürmüş olmam. Karga var.
Aa dur yavru zombi alacağım. Oğlum yavru zombi büyükten güçlü biliyor musun?
Evet de ben yarasa öldürmemişim lan.
Vay ben öldürdüm. Oğlum bu yavrudan bile daha çok çürük et çıkıyor.
Oğlum buradan nasıl çıkacağım? Tapınağa girdim çıkamıyorum ya. Ha buradan.
Abi kırçık işte ya, Allah Allah. Niye o kadar kastım?
Ne bileyim. Aa cadı var. Cadıyı da keseyim.
Yalnız sabah oluyor. Bu Minecraft'ta ben... Aa cadı, bana da cadı geldi. Dur cadıyı ben de keseceğim.
Ben de kesiyorum. Ah.
Zehirledi beni namussuz.
Ben vurdum namussuzu.
Abi üf, çok vuruyor lan. Ben de vurdum. Çok vuruyor namussuz.
Bana vuramadı. Ah vuruyor, birileri vuruyor. İskeletler çok sıkıntı ya.
Bana 20 attı. Aslında şu Minecraft'ta şey de olabilirdi ha. Uykusuzluk falan, anladın mı?
Uykusuzluk.
Hani böyle uyumayınca, ha böyle uyumayınca can gibi.
Nasıl lan anlamadım.
Böyle ya geri zekalı biz şimdi uykusuz kalıyoruz ya atıyorum.
Ee, ha ha anladım anladım.
Uyumamız gerekiyor. Normal insan şeyi gibi, anladın mı? Mesela Minecraft'ta 30 gün gece uyuma hiçbir şey olmuyor, anladın mı?
Anladım.
O anlamda dedim.
Anladım anladım.
Yani daha mantıklı olabilirdi diyeceğim de ben bu oyunda, ben piksel oyunumda niye mantık arıyorum?
Ya zaten sen mantıklı biri değilsin yani mantığı ne yapacaksın?
İşte ben de onu düşünüyorum.
<laughs> Şurada bir tane obsidian buldum.
Moralim bozuldu bak.
Kanka ben şu obsidianları toplayacağım ya. Şu benim şeyler kırılıyor. Kıyafet. Ananı ne oluyor lan? Oha Enderman beni takip etmiş. 500 metreden.
Oha lan.
Ben buna çok arkada bir yerde vurdum böyle bayağı geride.
Aa bu ne lan? Boss buldum Aykut. Lord of Woods diye bir şey.
Ne boss'u?
Lord of şey. Larry of the World. Yani değişik bir şey işte.
Neyse ne öldür ya sonra gösterirsin.
Tahtaların efendisi gibi bir şey.
Ya ben onunla ne yapılıyor diye merak ettim o yüzden kanka. Bu arada obsidyanları topladım geldim eve.
Kaç tane var, bana da yapabilecek misin bir şey?
21 tane var bayağı var bayağı toplamışım.
Aynen. Bak şimdi ne yapacağım.
Dur ben bir yapayım da. Şöyle bir pantolonumuzu yapalım.
Şunu şöyle alsak. Bunu böyle alsak. Bunu böyle alsak. Bunu böyle alsak. Bunu böyle alsak. Bunu şöyle alsak. Hop 16 tane blok şeyi çıktı. Şimdi şey yapmaya çalışıyorum kanki.
Kanka sana bir şey yapamıyorum. Bir tane kaldı elimde.
Harbi misin?
Ha bütün seti yeniledim ya. Kırılıyordu hepsi. Ama aşağıya attım ama canları çok az bak.
Tamam tamam. Canın sağ olsun.
Yani haberin olsun. Kırmızı. İki tane bir kask attım bir tane de zırh.
Sıkıntı yok kanki ya.
Şimdi bir de benim level kasmam lazım ya. Büyü basmam lazım ya. Hiç eşyalarımda büyü yok. Bir yayda var.
Bizim gene maden yapmamız gerekebilir Aykut.
Niye?
Altın bitti.
Oğlum altın o kadar topladık. Nasıl bitti lan?
Bir stack vardı kanki. Yani anca şey yapabildim. Bir tane blok falan oldu yani.
Oha.
He.
Harbiden <laughs> bitmiş yani. Şaka gibi. Dur şu fırınlara bak ya, ben koymuş.
<laughs>
Aa bak 24 tane var şu fırında.
Yani 24 tane kime yeter?
Ya yetmez de yani. Damlaya damlaya göl olur.
3 tane ençli yaptım. 3 tane ençli elma yaptım. 3 tane de ençsiz var bende. Sende kaç tane ençli var?
Bende bir tane ençli var. Ençsiz nerede lan? Ençsiz de vardı da bilmiyorum yani. Şu an bir tane ençli var.
Al.
Hah. Oo! Onu alamıyorum. Yer yok, bir dakika. Şu envanteri yine bir boşaltayım.
Tamam ayarla.
Şu gereksizleri doldur. Eğer kanka atmadım, onların canı azdı işte, yere attım.
Kanka sen niye bana kask attın? Niye yere atıyorsun abi, evdeyiz ya.
Ne bileyim.
Chest'e koysana.
Aynen chest'e koydum şu an. Şey bir de eğerleri de gereklilere koydum bak, haberin olsun.
Tamam. At hiç görmedik at ama olsun.
Aynen.
Ekmektir, dalıktır, şudur, budur. Çok hoşdur.
Kırmızı şeyi, kırmızı kılıcı da koydum bak gerekli. İstersen bakabilirsin nasıl bir şeyse. Merak ediyorsan.
Gerekli. Gördüm gördüm, şekli güzelmiş ama ya. Kötü değilmiş yani.
Yani işte. Gideri var.
Şimdi
30 tane ekmeğim oldu lan.
bakalım. Dur. Yürek keptir, olur budur. Ben şuradan bir kask alayım. Abi aşağı niye atıyorsun ya sen şeyleri?
Çöpleri aşağı atıyorum.
Eve atıyor.
<laughs> Burası çöp değil mi?
Abi <laughs> çöp değil orası, hazine.
Hadi ya.
Hazine abi, hazine.
<laughs>
Çöpte niye merdiven olsun <laughs> Allah aşkına ya.
Ne bileyim abi, belki çöpçü gelince aşağı in. Aa, diamond var lan aşağıda.
Ya hazine odası orası.
Oba. Sen ne yaptın ya? Diamondları boş boş harcamışsın burada.
Biliyorum kanki ya, çok chest'te yer kaplıyor, en azından koyalım öyle dedim. Bir de az koymuşum.
Aynen aslında bayağı var. Aynen aynen.
Büyüttük biz orayı, çakıl aramak için şey yapmıştık, dur. Diğer tüm diamondları da şey yapıyor. Hepsini oraya koyacağım, lazım olduğunda kırar alırız ya.
Tamam, bende bayağı bir yiyecek var lan bu arada.
Başım yani.
Şimdi fark ettim de. Ha bir de şey demişlerdi. Bu Forest'taki haritayı normal dünyada kullan demişlerdi. Al işte böyle bir şey yani. Normal harita görünüyor yani. Pek de bir şey yok burada. Böyle bossların yerini gösteren bir şey yok yani kulelerin. Sade Forest için ayarlanmış herhalde bu harita.
Vay be, çok zekiymişsin.
Tabii ki her zaman.
<laughs>
<laughs> Lan diamondların hepsini blok mu yapacaksın?
Ben
Niye aldın hepsini?
hepsini blok yapmayacağım. Hepsini blok yaptım zaten.
Ya sen ne yapıyorsun yeğenim? Ne yapıyorsun? Aşağı mı dizeceksin hepsini?
Evet.
Allah'ım böyle işsizlerle beni niye muhatap ediyorsunuz? Bu ne ya? Dur dur ben de alayım. Şunları kırayım o zaman, duvar yapalım burayı full.
Tamam tamam. Burası kanki şey odası. Sen söyle. Korunma.
Şey var ya mesela Coca-Cola'nın hani gördün mü hiç sağda solda resimleri vardı hani gizli.
Modları. Ha, reklamı da yapıştır.
Aynen. Ha, reklamı yapıştırdık da yapacak bir şey yok yani. Coca-Cola bizimle zengin olacak değil ya oğlum, salla onu da. Onun şeyi gibi hani korunduğu mekan gibi oldu burası, daha bayağı popüler, böyle çok şekil oldu.
Ama yetmedi. <laughs>
Aynen. O kadar da yetme. Harbi bitti mi senin şey?
Kanki Diamond Block 6 tane elmas istiyor. Bir stack yaptım zaten.
Oho, o zaman bayağı şey yapacağız. Kaç tane kaldı ki, chest'te de az var.
Ya bırak bırak kalsın ya, sonra halledeceğiz onları.
O zaman zaten madene ineceğiz ya altın toplamak için.
O dekorasyon işi en son.
Orada buluruz ya elmas herhalde, bilmiyorum.
Tamam, bir dahaki bölümde gideriz oraya.
Tamam, şurada bak bir iki tane havuç olmuş. Onları alıp ekelim ya.
Tamam tamam, ben gittim zaten şimdi oraya. Kemik var mı sende hiç?
Kemik tozu mu yapacaksın?
Aha, yaptım ben birkaç tane de.
Dur bakayım, vardır. Harbi niye hiç öyle yapmadık? Aynen öyle yapalım. Dur bakayım. Chest'te olması lazım.
Ben de chest'e bakmadım ya, ben kendim düşürmüştüm onları, şey yaptım. Olanları kırıyorum. Abi saçmalık ya, bazıları olmuş bazıları olmamış. Daha geç ektiklerim olmuş, en son ektiklerim bir şeyler olmamış yani.
Bayağı yiyecek varmış chest'te.
Ya lanet olsun sana. Var var ya. Et met. Balık var, onları pişirmeye üşendim, koydum öyle.
Oh, gördüm gördüm. Ben pişireyim o zaman.
Şimdi tamam. Yemek sıkıntımız yok Allah'a şükür.
Bayağı yemeğimiz varmış ya, şu an fark ettim.
Ya tarım da ufak değil yani. Baksana evin arsası kadar yani neredeyse.
Aynen bende mesela şey var. Kaç tane, dur bakayım. 37 tane ekmek var. Yani hani bu bana bir yıl yeter herhalde, ne bileyim bayağı var. Da kemik tozu.
Fırın açarsın lan o kadar ekmekle.
Aynen öyle. Ok varmış burada.
Kanki evin içine ice bomb atsam ne olur?
At bakayım. Ne oldu lan, hasar yedim. Ha, ben Blaze'im doğru ya.
Attım kafana attım.
Abi evin içinde kar yağdı ya. Sen ne yapıyorsun yeğenim? Şunu
Dur lan dur, güzel oldu. Ben buraya dur dekorasyon yapacağım.
ben kırdım ya, karları kırdım.
Dekorasyon. Kapının önüne atıyorum, kırma onları.
Şey çok güzel lan bak, böyle kar taneleri düşüyor ya. O çok güzel duruyor.
Aynen. Bırak kalsın burası halı gibi ya, hiç uğraşmaya değmez, anladın mı?
Aynen, aslında güzel olmuş. Şuraya da bir tane koysaydın şöyle güzel olurdu da.
Yani.
Başka varsa fırlat gitsin.
Buraya mı?
<laughs> Aynen öyle.
Fırlat ayda bak. Kötü oldu aga.
Oğlum aynen şurası oturmadı. Ver bir de ben atayım lan, var mı başka?
Ya bırak kalsın ya geri.
Ben de atayım bir tane.
Bitti kanki. Bir tanesini kafana attım.
Ay lanet.
Baksana kitapların üstünde.
Aynen aslında güzel durmuş ha, kırma onları. Lan niye kırıyorsun ya? Güzel durmuştu.
<laughs> Bak şimdi. Kar topu savaşı evin içinde. Aa niye canın gitmedi lan?
Bende de var lan, dur kartopu deneyeyim bakayım.
Neredesin?
Dur bekle, insana dönüşeceğim. Can gitmiyor.
Aynen.
İçimden geçiyor. Allah Allah.
Neyse salla ya.
Dınk dınk dınk.
Akşam oldu bu arada.
Gel kanki ben de. Gel yatalım, ondan sonra şeye gidelim.
Aa yukarıda karşıya olmuş.
Aa üst katta da var.
Kafama attın ya, yukarıya işlemiş.
Aa. <laughs> Nasıl bir beyin bu ya?
<laughs> Kafam büyük olduğu için.
İnsana dönüşmeni istiyor.
Aynen.
Oha lan, senin setin çok güzel duruyor. Benimkine bak bir de.
Oh yeah, aynen lan, şu an fark ettim. Seninki de iyi ya, kafan güzel yani. Valla kafan güzelmiş, hadi yat.
Güzel oğlum benimki de. Ama senin kanatla hiç uyumamışsın, haberin olsun.
Aynen, senin kanat bende olsa mesela gideri olurdu, siyah ya.
Yani.
Ama ben seviyorum ya bu kanadı.
Abi çok parlıyor ama ya senin zırh. Baksana her yeri bembeyaz.
Harbi lan, lekeli gibi.
Çok parlatmışlar. Hadi gel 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 gel. Haritayı al yanına. Dur şimdi eksik bir şey yok değil mi bak. Unutmayalım. Tüm ekipmanlar envanterimde. Okum yok ama. Okum yok. Yaya gittim aldım onu bunu aldım.
Şu envanteri de boşalt kanka varsa, çünkü orada doluyor biliyorsun ister istemez.
Ok yok. Envanterim boş, bomboş da çakılımız yok mu hiç?
Çakıl var.
Çakılımız var mı?
Var bak, al atıyorum.
Nerede? At.
Ne yapacaksın ki?
Onları bir şey yapalım. Kanki ok yapacağım ya. Ben biliyorsun bower'ım yani, ok kullanıyorum.
Ha bende 3 tane var, atayım istiyorsan, ben kullanmıyorum ok.
Tamam chest'e ya da koy ya da at. Hallederiz.
Tamam ben şu yiyecekleri bir pişireyim de. Tamam.
Tamam yeter de meşaleyi kırdım yanlışlıkla.
Olduğu kadar olmadığı kader ya. Yap işte, yap gel.
Yani tamam. 9 tane kırdım. Tamam hemen 2 dakikaya geliyorum abi.
Tamam. 3 tane de atıyorum şu an, içine atıyorum, kıpırdama lan. Attım.
At.
Ben o zaman Forest'a gireyim mi? Hemen geleceksin mi?
Bekle bekle. Sen atla ya atla.
Tamam atladım ben Forest'a. Bu kalkanlı yaratığı keseceğiz değil mi? Şu an amaç o.
Aha. 39 tane yaptım. Üf.
Tamam yeterli.
Dehşetül vahşet. Tamam.
Gel gel.
Yemek almadım abi. Altın elma var sadece dur.
Bende bayağı var ya. Ben sana elmaları vermeyi unuttum bak.
Yaz. Gerek yok. Chest'e koydum 10 tane elma.
Tamam gel.
O elmalar kalsın, yeme onları.
Kanka şeyde yiyelim mi, bu kalkanlı yaratıkta yiyelim mi? Çok vuruyor çünkü bu ençli elmaları.
He, işte elmaları orada yiyeceğiz zaten. Niçin yaptık zannediyorsun?
İşte ne bileyim, belki ejder için yapmışızdır falan dedim.
Ya ne ejder abi ya.
Aynı anda dönüştük lan.
Benim şey oldu bekle. Harbi mi?
Aynen. Aa kitaplık.
Ha. Nereden giriyorduk sen hatırlıyor musun?
Gel gel gel. Şuraya gel. Uuu, burada özellikle eşyalarımız var. Bir yay işime yarar, aldım. Şunları alalım mı kitaplık? Aslında yok, gerek yok ya.
Altın bak.
30 level'lık şey yaptık. Kitaplığı ne yapacağız?
Abi ne yapacağız?
Aynen.
Ama sonra alabiliriz dekorasyon için. Evet daha ayrıntılı uğraşacağımız zaman. Nereye gittin abi?
Kanka şey boss'u arıyorum.
He tamam yakaladım seni.
Burası da full kitaplık. Chest falan mı var? Bilmiyorum ya. Chest'lerden de bir şey çıkmıyor ki.
Kitaplık şu an envanteri doldurmayacağım. O magma kremi var. Gerçi bir işe yaramaz.
Tam şurada bir yerde.
Darbe 2 kırılmazlık.
Şunun içinde olması lazım boss'un.
O ateş direnci. İksirleri alıyorum.
Al al.
Neredesin ki sen?
Aha buldum galiba. Dur, sesler geliyor. Burası mı?
O...
Buldum buldum. Allah.
Kanka yardım. Beni bulabilecek mi?
Neredesin aga sen?
Bak yukarı çıktım, gel.
Ben bir tane boss öldürüyorum, şeydeyim, mini boss.
Ya sen onu bırak, gel, seni bekliyorum.
Abi ölüyordum. Ölüyorum ölüyorum, yarım kalp yarım kalp, mahvettiler beni.
Bak sakın ölme.
Abi oğlum ben boss'un altındayım lan.
Boss'u tamam işte, boss'a gel o zaman altındaysan, ben giriyorum. Oh shit.
Bekle aga
Elmaları yiyelim mi, elmaları şimdi?
ben yedim vallahi bir tane ençli elma.
Abi öleceğim, ben de yedim, ben de yedim, ölüyordum. Şimdi bunların vurduğu şeyi geri sektirmemiz lazım.
Aynen.
Bak bunun 3 tane mi kalkanı var galiba, öyle bir şey.
Aynen. 4 sanırım. 4 4.
4 mü ya?
Vurabiliyor musun hiç?
Hayır, attığı şeyleri onlara geri sektirip öldürmemiz lazım. O kalkanları kırmak lazım.
Vuramadım işte.
Ya zaten elma yedik ya.
3 3 3, bir tane kırıldı, bir tane kırıldı.
Tamam işte aynı bu şekilde devam. Full sol tıkla zaten. Elinde sonunda geri sektireceğiz.
Oh! Vurdum. Kanki gene vurdum ama kalkanına denk gelmedi ya.
Ah ne oluyor ya, arkadan birileri vuruyor. Oğlum sana vurdum lan.
Dur gene ışınlandı.
Yalnız benim elmanın özelliği bitti ya. Canım çok gidiyor.
Normal elma yok mu? Atmıştım.
Var var.
Abi biz bu kalkanını götüreceğiz de öldüreceğiz de. Neredesin? Sana atıyor aga bu sürekli.
Öleceğim diye korkuyorum. Aynen paso girişiyor bana ya. Ver.
Neredesin? Atayım istiyorsan sana şey.
Yok yok yok. Normal altın elma yedim. Sıkıntı olursa diğerini de yiyeceğim artık. Yapacak bir şey.
Ha kırıldı kırıldı.
Abi, kırıldı kırıldı.
Bir tane kaldı vur.
Bir tane kaldı. Bence halledebiliriz bunu. Bence halledeceğiz. Ah hadi.
Aga şeyler de atıyormuş. Şu yandaki gerizekalılar var ya.
Evet evet evet. Onlar atıyor zaten bana. Paso onlar vuruyor. Ah! Ah kırıldı sandım lan kalkan. Heyecan yaptım yemin.
Kanki o sonuncu çok zor kırılacak.
Dur dur. Öldüm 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 öldüm. Şunu ye. Çabuk çabuk çabuk. Hah son anda. Abi öleceğim. Hadi çabuk öldürelim şunu. Kardeşim ölmeye niyeti yok bunun ya.
Atmıyor ki bana Ender Pearl.
Sana vuruyorum kanka, önüme geçme.
Sana atıyorlar kanki ne varsa.
Aynen ben kaçmaya çalışıyorum da. Hadi artık kırıl ya lütfen. O 3 taneyi nasıl kırdık onu da.
Ah.
Aa kırdım kırdım kırdım. Kırdım. Giriş şerefsize giriş. Allah ne verdiyse.
Daldım daldım daldım.
Abi garip bir zombi çıktı burada.
Nerede o?
Öl lan artık.
Ben bilmiyorum zombisini ya, ben sadece boss'a dalıyorum.
Gir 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 gir.
Hala Ender Pearl atıyor manyak.
Aa öldü lan. Ne çıktı lan?
Sen öldürdün ama.
Vallahi mı?
Dandik şeyler çık. Oğlum bu ufaklık ne lan? At gibi koşuyor.
Evet değişik bir şey çıktı. <laughs> At gibi koşuyor harbiden. Yo ben kesmemişim. Bana dönüşümü gelmedi.
Abi öldü.
Abi ne yapıyorsun?
<laughs>
Zombiye mi öldün? Allah senin be. <laughs> Tıfıl öldü ya.
Kanki yavru zombi öldü.
Aa spawnları buldum burada, dur. Kırdım. Neyse zaten tamam öldürdük boss'u.
<laughs>
Bayağı zorlandım lan, ben 2 tane şey yedim ha.
Aynen.
Bir tane de normal elma yedim.
Ben de şey ismi neymiş biliyor musun bu boss'un? Lich Trophy. Yazıyordu zaten galiba orada ama bakmadım.
Aa sana geldi değil mi dönüşüm?
Aha. Dönüşüm gelmedi. Bekle bakıyorum, dönüşüm geldi mi?
Bana gelmemiş çünkü ya da zaten bosslara dönüşüm gelmiyordu doğru ya.
Dönüşüm
Kraliçede de gelmedi herhalde. Değil mi?
dönüşüm yok yok, dönüşüm gelmedi. Kafası geldi sadece.
Aynen.
Kafası geldi. Uf, kafası şimdi geldi.
Kafası geldiyse sıkıntı yok. <laughs> Şimdi ne yapacağız?
<laughs> Kafası şimdi geldi. <laughs> Eve dönüp bitireceğiz abi.
Aynen, zaten şu anlık amacımız bunu öldürmekti ve bunu öldürdük yani. Gençler, videoyu beğendiyse aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bu bölümden bu kadardı. Bay bay.